Bunlar kafir olması lazım. Burada Müslümanlık olmaz derler. Çünkü orada ezan okunuyor, adam dükkanı kapatmıyor. Hiç umurunda bile değil. Ezan kulağına bile gelmiyor. Ya bir telaşlanmak, bir dertlenmek. Böyle bir dert yok adamda. Evvelce anlatmıştım hatırlıyorsanız. Erzurum tarafında Efendi Hazretlerimizden dinlemiştik bunu. Kudsesuru. Erzurum tarafında e, Bakırcılar Camisi var. Bu caminin olduğu yer daha önceden sanayi bölgesiydi. Demir malzemelerin satıldığı, demir tabloların satıldığı yerler, demir saçların satıldığı yerler, böyle bir yerde. Burada bir esnaf, Müslüman bir esnaf. O da <clears throat> e, demir saç satıyor. Tartıda, kantarda tartıyorlar, satıyorlar. Tabi ezan vakti gelince, ezan vakti gelmeden yirmi dakika önce arkadaşlar iş paydos diyor patron. on beş tane elemanı var. Onlara paydos veriyor. Hepsini abdest alanlar, olmayanlar abdest alsınlar. Camiye geçin, hazır olun. Ezanı vaktini yerinde camide dinleyelim diye soruyor patron diyor. Çok önemli bir hadise arkadaşlar. Allah bize böyle iman nasip etsin cümlemize inşallah. Ve netice bir gün müşteri geliyor. Ezan-ı Muhammed'i yarım saat kalmış. Malzemeyi hazırladılar. Kantara koydular. Patron dedi ki ezana yirmi dakika var arkadaşlar. Müşteri dedi kardeşim ezan yirmi dakika var. O açıdan e, kantarda dursun malzeme. Gelince namazdan sonra Bismillah başlarız. Bereketli işimizi halleder gidersin dedi. Ya benim işim var dedi ya, ben kamyona yanaştırmışım buraya dedi. Sen dedi kantara koymuşsun. Ben alıp gideceğim, namazı ben başka yerde kılarım. Benim işimi halledin. Ben bir an gönderin diyor adam. Oraya koymuşlar bir tonluk malzeme. Ya arkadaş dedi, ben dedi sana namaz diyorum. Sen bana diyorsun ki işimi hallet diyorsun. Değil mi? Kul derdim var der, dertlerine sızlanır. Halbuki kulum sen bana yönel, ben senin derdini halledeceğim. İşim var diyor. Kulum ben senin işini hallederim. Sen benim, sen benimle beraber ol. Mevla'nın senin namaza ihtiyacı var. Kör topal namazına. Abi sen insan kulun kendisine çalışıyor kul. Netice patron dedi ki arkadaş sen namaza gitmek istemiyorsan, yolda kılarım, kılarım ederim diyorsan kusura bakma. Sen git başka esnaftan al. Ben bu malı satmıyorum. Senin gibi adamı zaten satmıyorum dedi. Namaza ehemmiyet göstermeyen, sonra kılarım diyen bir adamdan ne olur? Ve satmıyorum malı. Yürü git dedi. Kantarda mal kalsın o çocuklar dedi. Camiye dedi. Elemanlara beraber camiye gittiler. Ondan sonra <laughs> namaz bitti. Namazdan sonra elemanlar dükkan açacaklar. Patron da siz gidin arkadan geliyorum ben dedim. Neyse gitti geldi. Elemanın birisi ki tekrar patronuna koştu geldi. Dedi abi biz yokken dükkana birileri mi girdi dedi. Ne oldu? Ne bileyim ben dedi abi kantarda dedi. Bizim koyduğumuz malzeme yok. Nasıl yok dedi ya.
Çalınmış mı? Yok dedi, çalınma değil dedi. Orada dedi, biz sarı malzeme duruyor dedi. Kim koydu oraya? Ondan sonra dedi dur bir geliyorum ben dedi. Gitti baktı ki hakikaten saç satıyorlar. Bildiğin demir saç satıyorlar. Ona sapsarı, so, şu som sarı bir şey. Bu nedir dedi. Bunu biz dükkana bir giren çıkan yarım saate kim girip çıkacak bu kadar malzeme indirip geri koyacak buraya yani. Ben de niye koysun? Götüren götürür. Buraya niye geri koysun? Ki bizim saç bu sarıdan daha ucuz. Bu pahalı sarı malzeme. Hani kapı kolları yok mu? Sarı diyorlar ama. Böyle sarı malzeme. Patron dedi ki ya bir dakika durun gençler dedi. Makas getirin bana. Makas getirdiler. Kesti bu ucunu. Gitti kuyumcuya, ya buna bir baksana dedi. Bu nasıl bir maden bu dedi. Gitti baktı, kuyumcu koydu birkaç defa yere attı onu falan. Dedi bu som altın mı dedi ya. Nasıl dedi altın dedi. Bildiğin som altın ta kendisi dedi. Allah Allah. Bir parça daha getirdi. Bu ne? O da altın dedi. Sen nereden buldun bunu dedi. Bunu bunu. Ya karıştırma kardeşim işi dedi. Mevzu anlaşılmıştır. <laughs> Bir ton altın arkadaşlar. Adam şimdi aklına gelse müşteri öyle almayacak böyle iki ton koyar değil mi oraya? Ama bir ton altın arkadaşlar orada. Oldu bu hadise. Ne nasıl anlatım ya? Ve şu anda Bakırcılar Camisi yazdılar oraya değil mi? O cami şeyi yıktılar. Sanayi satın aldılar. Sanayi boşalttı ve Bakırcılar Camisi yaptı oraya. Büyük bir cami yaptı. Gidin haberlere bakın, telefonlara görürsünüz. Bak bir insanın namaza karşı olan sadakati olsa millet olarak bu millet kriz görmez. Millet buldu bir günah keçisi, hükümet şöyle yaptı, zamlar böyle oldu, dolar böyle oldu, benzin mazot böyle oldu. Ya bunların müsebbibi hiç mi yok yani? Hırsızın hiç mi suçu yok demiş ya. Namazdan çalanlar, Kur'an'dan çalanlar, sünnet seneden çalanlar, değil mi? Allah'a ve Resulullah'a zikrullah'a ayır, vakit ayıracak. Buralardan hırsızlık yapıp çalan millet.
بس رمضان بلا معنا ما بيعنيني، لأنه بيي ما رح يكون معنا.
كان يمر علينا يوم اثنين ثلاثة تم بلا أكل، يعني حتى الرز إذا بدي أعمل لهم إياه أعمل لهم إياه بس بمي، المجدرة برغل وعدس أعمل لهم إياه بمي بدون زيت بدون أي شيء. ناكل خبز معفن، بتعرف الخبز المعفن كنا ناكله.
شو بدنا نعمل يعني؟ شو بيطلع بإيدنا؟
رمضان بالنسبة لي يعني أيام أشهر عادية مثل الأشهر اللي بيعدوا، لأنه ما في شيء عم بنهار بنهار يعني بالأيام العادية ما فينا ناكل أي أحسن أكل، ولا فينا نشرب أحلى الشرب، ولا فينا نلبس أحلى اللباس مثل البنات، ولا عنا يعني مثلا ندرس نطلع ندرس.
كنا أول بنروح على الشغل من الساعة خمسة، العالم بتروح على الصلاة، الشباب يروحوا على الصلاة، إحنا بنبرك من نص الليل بنروح على الشغل، بنروح من خمسة بنرجع للخمسة.
يجي العيد كل البنات عندهم ثياب، ياكلوا أحلى، يلبسوا أحلى لباس، ياكلوا أحلى أكل. يا دوب نتفرج عليهم كيف ياكلوا.
كتير سيء يعني، الدنيا ضاقت فيه كتير.
رمضان قرب، بس نحن ما بنحب حدا ينحط بهذا الموقف مثلنا، ما بنحب حدا ينحط بهذا الموقف مثلنا. بنحب كل حدا عم ياكل وعنده أكل فكر فينا، فكر فينا لأنه نحن جوعانين.